Selam gençler. Bugün bir günün sorusu videosu çekelim istedim. Ne var sorumuzda? Bir fonksiyon var arkadaşlar. Nereden? 10. sınıf ODF föylerinden. Açıkçası soru sanki 10. sınıflar için de birazcık acımasız olmuş gibi ama gerçekten süper ötesi bir soru. Hadi bir başlayalım çözmeye. F ve F fonksiyonun tersinin grafikleri mevcut. Şöylece bir eşitlik verilmiş. Mavi ve kırmızı bölgelerin alanları toplamı sarı renkli bölgenin alanından 6 birim kare fazladır. Böyle de bilgi var. Buna göre sarı renkli bölgenin alanı en çok kaç birim karedir denilmiş. Biz şunu biliyoruz. Herhangi bir fonksiyon ile bu fonksiyonun tersinin grafikleri y eşittir x doğrusuna göre her zaman simetrik olmak zorunda idi. Bu tüm fonksiyon ailesi için geçerli bir bilgi. O halde burada belirtilen bölgeler ve belirtilen noktalar simetrik olmak durumunda. F fonksiyonun y eksenini kestiği nokta A ise tersinin x eksenini kestiği noktada yine simetriden dolayı ne olacaktır? A olmuş olacaktır. Şu y eşittir x doğrusunu ortadan kaldıralım. Orada olduğunu biliyoruz. Şu anda sarı renkli bölgemizin alanı A kare olmuş oldu. Kırmızı renkli bölge tersi ile fonksiyonun tersi ile x ekseni arasında kalan bölge. Bu fonksiyonun kendisiyle y ekseni arasında kalan bölgeye de eşit. O zaman onu da buraya taşıyalım. Ve şurada şöyle bir dikdörtgen alanı oluşturalım ki bu dikdörtgenimizin alanı artık A karenin alanından 6 fazla. Yani kırmızı ve mavi renkli bölgelerin toplamı orası. O halde buraya da ne diyeceğiz? A kare artı 6 birim kare diyeceğiz. Evet. Peki şöyle farklı bir renkte bir dikdörtgenimiz var. Mavi renkte gösterelim bu dikdörtgeni. Evet, bu dikdörtgenin alanını şimdi bir hesaplamaya çalışalım. Bu dikdörtgenin alanı toplamda 2 tane A kare artı 6 birim kare oldu. Peki kısa ve uzun kenarlarının çarpımı şeklinde yazamaz mıyız bu dikdörtgeni? Evet. Alanını. Kısa kenarı bakın A birim. Peki uzun kenarı ne? İşte burası önemli arkadaşlar. Uzun kenarını bilmiyorum hocam. Aslında biliyorsun. Bakın şurada bir nokta var. Kritik bir nokta var. Bu noktanın apsisi A ise ordinatı nedir? Bilmiyorum ordinatını. Bilmiyorsan fonksiyonun kendisini biliyorsun, ismini biliyorsun. Ordinatı oranın FA. Yani şurası FA'ya eşit. O halde bu alan aynı zamanda A çarpı FA'ya eşit. Güzel. Şimdi FA nerede? Onu bulalım. Bakın bize şöyle bir eşitlik verilmişti. FA 5 artı A değerine de eşit. Hemen bunu yerine yazalım. FA'dan kurtulalım.
Evet, 2a kare artı 6 eşittir a kare artı 5a olmuş oldu. Bu ikinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem, bir tarafını 0 yapalım. Sağdaki tüm elemanları sol tarafa atalım. 2a kareden 1a kare çıktı, a kare kaldı. Artı 5a eksi 5a'ya döndü ve artı 1 pardon artı 6 eşit oldu 0'a. Aslında bu kısımda şöyle bir eleştiri getirilebilir. Burada 3 terimlinin çarpanlarına ayrılması söz konusu. Bunu arkadaşlar şu an henüz bilmiyoruz ama bu normalde şöyle yapılır. AA diye ayrılacak. <coughs> Çok pardon. Karşı tarafta 6'yı da uygun çarpanlarına iki tane sayının çarpım biçiminde ayırmaya çalışacağız ki burada uygun değerler eksi 2'ye eksi 3. Polinomlar konusunun hemen arkasında çarpanlara ayırmada buraları fazla fazla göreceksiniz. Bu ayrımı yaptıktan sonra şöyle bir sağlama yapacağız. Çaprazlama çarpacağız ve ortanca terimi elde etmeye çalışacağız. Çapraz çarptığım zaman eksi 3a, eksi 2a, eksi 5a, bakın ortanca terimi buldum. O halde bu ifadeyi şöyle çarpanlarına ayrılmış vaziyette yazabileceğim. Evet. Buradan a değerim iki tane ifadenin çarpımı sıfıra eşitse bunlar ayrı ayrı sıfır olmaya adaydır, değil mi? A eksi 3 eşittir sıfırdan birinci a değerim 3, ikinci a değerim de 2 çıkmış olacak. Benden en çok kaç birim kare olduğu istendiğine göre a'yı tabii ki 3 alacağım ve sorumun doğru cevabı 9 çıkmış olacak. Herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.